Ayvalık'tan Hatay'a kadar gelen Giritlere baktığımızda bizimle aynı kültürü taşıyorlar. Düğünleri bile aynı, kız istemeleri aynı, çeyizimiz aynı.
Aynı yemekleri yapıyoruz biz. Lezzet aynı.
O kültürle büyüdüm, o lezzetle büyüdük, o hoşgörüyle büyüdük, o dayanışmayla büyüdük. Gerçekten bizim kendi Side'deki diğerleriyle eşdeğer olduğunu gördüm.
Ortak kültür, ortak lezzet. Manavgat ve Girit tatları aynı sofrada buluştu.
Girit yemeklerini çok beğendik. Özümüz zaten atalarımız Girit'ten gelme.
O kültürü onlarda görmek benim çocukluğuma götürdü.
Manavgat Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleşen Uluslararası Girit'ten Side'ye Kültür ve Lezzet Festivali, Side'nin tarihi atmosferinde Girit ve Manavgat'ın zengin mutfak kültürünü harmanladı.
Kendi zeytinimiz. El yapımı, organik.
Festival sadece Girit'in lezzetlerini değil, bölgemizin de yöresel lezzetlerini keşfetme fırsatı sundu. Özellikle Manavgat'ın altın susamından yapılan çivirdik ve bölgemizin zeytinyağı büyük beğeni topladı.
Evet, onun da bir tadına ben bakayım.
Manavgat gerçekten yeryüzünün cenneti.
Soğuk sıkımı çok beğendim.
Gerçekten tadı çok güzel. Yani yediğinizde ağzınıza asla bir böyle iğreti yağ tadı yok. Sanki çok lezzetli bir şey yemişsiniz gibi tat bırakıyor.
Girit yemeklerinin yapılışının da ana faktörü Manavgat'ın kaliteli zeytinyağından yapılmış olması.
Manavgat altın susamından yapılan Manavgat çivirdiğimiz.
Manavgat'ın altın susamından e, kavrulmuş çok şahane bir tatlı.
Burada ilk defa tadına baktım. Çok beğendim. Her zaman yemek isteriz.
Tek kelimeyle harika. Herkese tavsiye ederim.
Side'deki Lezzet Festivali, turizm cenneti Manavgat'ın doğal güzelliklerinin yanı sıra asırlık lezzetleriyle yoğrulmuş güçlü gastronomisini gözler önüne serdi.
Susamı pekmezle Manavgat çivirdiği.
Sadece bizde güneş, kum, deniz değil, gastronomisiyle de çok artık ön plana çıkan bir turizm bölgesiyiz.
Kentin zengin mutfak kültürünü uluslararası vitrine taşıyan festivalin bölgenin turizm potansiyeline katkı sağlaması hedefleniyor.
Kendi öz değerlerimizi uluslararası düzeye taşıyarak, evet Manavgat'ta böyle bir yemek kültürü var ve biz bunun için Manavgat'a gitmek istiyoruz. Side'de böyle bir mutfak kültürü var, biz buraya gitmek istiyoruz, dedirtmek istiyoruz.
Yaşasın Manavgat lezzetleri!